Nazlı gülü. Burcu burcu kokan çiçekler arasındaki gülşenden bütün sadeliği, güzelliği üzerine toplayan, pırıl pırıl etrafını raihasıyla sarhoş eden bir gül. Ol gülşendeki tüm çiçeklerin belki saygıdan, belki de gözleri kamaştığı için başlarını kaldıramadan, boyunları bükük, onu temaşa ettikleri bir gül. Ya şu bülbüle ne demeli? Nasıl da şıkıyor? Ne güzel nameler yakıyor. Hiç solmayan güzelliği daha da artan, bilinmeyen yönlerinin de keşfedilmesiyle daha da nadideleşen ey nazlı gül. Nazlı çiçeğimiz dedik, gülümüz dedik. Bilseydik de ona sözlerin en güzeliyle hitap etseydik. Bu gece bir gülşene girdik ki ne gülşen. Ve ol gülşende bir gül seyreyledik ki ne gül. Karşımızda Habibi Kibriya, Hatemül Enbiya, Seyyidül Kevneyn, insanların en güzeli. Evet, onu sevmek, hem de ölesiye sevebilmek, onu anlatmak. Hayır hayır, anlatamamak. Onu anlatmaktan aciz kalmak. Seyrimde bir şehre vardım, gördüm sarayı güldür gül. Seyrimde bir şehre vardım, gördüm sarayı güldür gül. Sultanımın tacı tahtı, bağı duvarı güldür gül. Sultanımın tacı tahtı, bağı duvarı güldür gül. Toprağı gül, taşı güldür, kurusu gül, yaşı güldür.
Toprağı gül, taşı güldür, kurusu gül, yaşı güldür. Girdim şahın bahçesine, cümlesi aşı güldür gül. Girdim şahın bahçesine, cümlesi aşı güldür gül. Gül olanın aslı güldür, peygamberin nesli güldür. Gül olanın aslı güldür, peygamberin nesli güldür. Sağ oturan erenlerin bezmi visali güldür gül. Sağ oturan erenlerin bezmi visali güldür gül. Gül alırlar, gül satarlar, gülden terazi tutarlar. Gül alırlar, gül satarlar, gülden terazi tutarlar. Gülü gül ile tartarlar, çarşı pazar güldür gül. Gülü gül ile tartarlar, çarşı pazar güldür gül. Asmasında gül dalları, kovanında gül balları. Asmasında gül dalları, kovanında gül balları. Ağacında gül halleri, selvi çınarı güldür gül. Ağacında gül halleri, selvi çınarı güldür gül. Açıl ey Gonca gülüm, ağlama şeyda bülbülüm. Açıl ey gonca gülüm, ağlama şeyda bülbülüm. Bu inleyen garip dilin ahı figanı güldür gül. Bu inleyen garip dilin ahı figanı güldür gül.